Merhaba, Gizyy Fikir Bankası eğitiminde karşınızdayız. Burada görmüş olduğunuz kaizen ve diğer projeleri hayata geçirmek için önce Fikir Bankası'ndan kazanç sağlayacak fikirleri eklememiz gerekiyor. Soldaki menüdeki Fikir Bankası'na tıklayalım. Fikir Bankası tüm çalışanların gelişime açık, yararlı ve yaratıcı fikirlerinin bulunduğu, toplandığı bir alandır. Fikrimizi eklemek için burada buton var görmüş olduğunuz gibi. Tıklayalım ekleye. Fikrimizin konusunu girerken hangi projeyi hayata geçireceksek ona göre ekleyebiliriz. Biz şu anda kaizen yapacağız. O yüzden kaizen diyelim. Eğer fikrimizin projesi kaizen ise konu kısmına probleme girmek gerekiyor. Yani çözümü veya olması gereken durumu değil de uzun süredir çözüm bekleyen problemin kendisini tanımlamamız gerekiyor. Yani açma problemi. Açıklama kısmına ise bu problemle ilgili daha fazla bilgi vermek istiyorsak buraya da yazabiliyoruz. Zebra kumaşlarda zeminde açma hatalarının oluşması. Yazalım. Eğer projemiz kaizen değil 5S ise girmiş olduğumuz konuyu da ona göre daha farklı bir şekilde girmemiz gerekiyor. Yazdığı gibi girebiliriz. SMED ise ekranda gördüğümüz şekilde ekleyebiliriz konuyu. TPM ise ekranda gördüğünüz gibi fikri yazabiliriz. Öneri ise var olanı daha iyi yapmak için altta yazdığı şekilde fikrin konusunu ekleyebiliriz. BCM değer akış haritası için de yine ekranda görüyorsunuz, o şekilde ekleyebilirsiniz. Yerinde kalite için de bilgilendirme metninde olduğu gibi yazabiliriz fikrin konusunu. Son olarak süreç çalıştayı için de yine aynı şekilde yazabiliriz fikrimizin konusunu.
Ancak biz Kaizen'i seçmiştik projemizin tipi olarak. O yüzden tekrar dönelim ve kaizen diyelim. Fikir sahibi, bu fikir kim tarafından üretildiyse o kişinin ismini yazması gerekiyor burada. Burada şu anda giriş yapan kişinin ismi çıkıyor ama eğer başka birinin fikri ise o kişiyi de seçebiliyorsunuz burada. Fikir kaynağı, o fikrin kaynağı, yani bir çalışan mı önerdi o fikri, müşteri mi, yönetici mi, buna göre seçebiliriz. Çalışan önerisi diyelim. Fikir tarihi, o fikrin kayıt altına alındığı tarihtir. Bu fikir daha önce de üretilmiş olabilir. Eğer öyleyse 15 Ocağı mesela seçip devam edebiliriz. Hoşi kodu da bu fikrin şirketin stratejik planlarıyla bağlantısı varsa kodu buradan yazıp devam edebiliriz. Aktiflik durumu içinse o fikri uygulamayacaksak işareti kaldırıp deaktif edebiliriz. Biz şu anda tekrar aktive edelim. Yıllık potansiyel kazançlara gelirsek, bu da bu fikir için ne kadar bir kazanç öngörmekteyiz. Bunu mali kazanca göre, kaliteye, teslime, teslim süresine göre veya diğer potansiyellere göre ekleyebiliriz. Mali kazanç için ekleyelim değerlerimizi. İstersek birimi TL, dolar, euro veya başka bir birim de olabilir. Biz TL diyelim. Potansiyel kalitede ne kadar bir iyileşme olacak? Yüzde veya ppm olarak. %10 diyelim. Potansiyel teslim süresinde ne kadar bir kazanç olacak? Yani ne kadar daha kısa sürede biz bu ürünü hizmeti teslim edeceğiz. Gün veya saat olabilir. 3 gün diyebiliriz. İstersek ekle deyip daha başka potansiyellere göre de kazancımızı girebiliriz. Öngörmüş olduğumuz kazancımızı ekleyebiliriz. Örneğin işçilik için adam saat bazında kaç saat bizim kazancımız olacak ekleyebiliriz. Aşağıda ise fikrimizi daha iyi tanımlayacak bir görsel varsa tıklayıp ekleyebiliriz buradan. Daha sonraki adım olarak kaydettiğimiz yeterli olacaktır. Evet, fikrimiz buraya geldi. Bu fikirde bir değişiklik yapmak istiyorsak tıklayalım. Buradan istersek herhangi bir yere değiştirebiliriz. Örneğin işçiliği silmek istersek silip tekrar buradan kaydet diyebiliriz.
Fikir bankasındaki fikirleri isteğimize göre görüntüleyebiliriz. Bunun için de şurada görmüş olduğunuz gibi 3 nokta var. Tıklayalım buraya. Örneğin o fikir hangi departmandan çıktı? Bunu görmek istiyorsak tıklayalım buraya. Departman da geliyor. Potansiyel kalite, adı, soyadı veya tarihi görmek istemiyorsak mesela tıklarsak tarih ekrandan çıkıyor. İstersek fikre göre buradan da arayabiliriz. Örneğin ne yazalım? Aparat yazarsak buna göre fikirler gelecektir karşımıza. Şurada sağ tarafta ise filtre var. Buraya da basalım. Burada minimum kazanç, maksimum kazanç veya tarihe göre de arayabiliriz. Minimum kazanç mesela 9000 dersek ona göre minimum 9000 olan fikirler geliyor karşımıza. Veya tarih için de aynı şekilde. Onun için mesela bir tarih şuradan önce bir tarih gösterelim. 11 Aralık'ı seçersek 11 Aralık'tan sonraki fikirler geliyor karşımıza. Fikirlerimizi bu şekilde filtreye göre de arayabiliriz. Şunu da bu arada son olarak söylemek istiyorum. Mesela bir tanesine tıklayalım. Fikrin kaynağını burada yazmıştık ama bu nereden geliyor derseniz soldaki menüde tanımlar bölümü var. Burada fikir kaynakları var. Buradan yeni bir fikir kaynağı ekleyebiliriz. Ekle diyelim. Ar-Ge, araştırma geliştirme sonucu ortaya çıkmışsa bir fikir, bunu ekleyebiliriz buradan. Kaydet diyelim. İstersek de var olan bir tanesine tıklayıp ismini değiştirebiliriz. Veya seçip silebiliriz. Evet, Fikir Bankası eğitimimiz bu kadar. Bir başka eğitimde görüşmek üzere, iyi çalışmalar.